Hardware Plus'a hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Lenovo'nun giriş seviyesine hitap eden A7000 isimli akıllı telefonunu inceleyeceğiz. Berkin abiyle telefonu ben inceledim abi. Sen şu an ilk defa falan görüyorsun.
Ben merak içindeyim. Aynen, ben ilk defa görüyorum. Peki ben sorularımı soracağım böyle sorgu memuru gibi biraz.
Aynen.
Ya yanlış anlaşılma olmasın yani. Hani. Şimdi Lenovo'nun 7000 küsür tane telefonu var galiba. O da 7000 numaralı zaten A7000 olarak çıkıyor değil mi?
Hı hı. Aynen. 6000'in üstüne gelen bu.
6000 üzerine geldi. Arada 1000 model var mı? Yok.
Yok. <laughs> Hı hı.
Giriş seviyesi dedin. Fiyat önce şeyden başlayalım aslında. Çünkü en büyük kararı nerede veriyoruz biz? Yani biz vermesek de hani biz sürekli telefonlarca haberleşiyoruz ama yoldaki vatandaş ne yapıyor? Fiyatına bakıyor.
Aynen.
Fiyat segmenti ne bunun? Önce oradan başlayalım.
Resmi satış fiyatı şu an 700 lira ama işte A101'in yeni bir kampanyası var, işte televizyonlarda falan dönüyor. Böyle 650 lira civarında da bulunabiliyor özel kampanyalarla ama resmi satış fiyatı 700 lira.
Çok ilginç. Bu arada ben 700 liralık bir telefonda 6, tamam o 1 lira.
699 hatta. Lütfen 1 lirayı şey yapmayalım.
1 lira önemli. Çift flash görüyorum burada. Çok ilginç değil mi?
Aynen ama 8 megapiksellik bir arka kameraya yerleştirilmiş.
Yani iki nesil, 3 nesil öncesinin aslında üst seviye kamerası burada. Ön tarafta ne var?
5 var abi. Ön taraf iyi. Yani bu fiyat segmenti için gayet güzel bir ön kamera var.
8.5 bayağı iyi aslında yani.
Evet.
Hani ne bileyim çünkü bak buraya çıkmadan önce şeye baktım, şeyi merak ettim. Şimdi bahsettik ya yeni bir telefon gelecek falan Türkiye MH temsilcisi gelecek falan o bir falan.
Evet. Obi.
O aklıma geldi ya bir de Firefox'un telefonlar vardı. Yani Snapdragon S1'li falan, tamam mı?
Aynen.
Aklıma onlar geliyor.
Bayağı eski.
Böyle 480'e 800 piksel üst model orada.
<laughs> 480p ekran.
ZTE'nin C'si var. İşte mesela OpenSea o üst model işte şey bir altın bak unuttum bile 320'ye 480 mi? Öyle bir çözünürlük var ya. O bile var yani anladın mı mesela hani kaç para ben bir bilmiyorum.
Hı, aynen. <laughs> Yok artık 720p'ye şey yaptık ya, yavaş yavaş.
Hani aklıma onlar geliyor çünkü hani onlara bak. Fixledik mi?
Fixledik. Bu da mesela 720p. Zaten bu fiyat segmentte bir akıllı telefondan Full HD beklemek birazcık hayalperestlik olabilir. Arka kapak çıkıyor aynen. 2900 miliamperlik bataryamızı çıkartabiliyoruz.
Bu arada şeye benzedi. Flash TV tanıtımlarına benzedi. Burada bir konu mankeni açıyor. <laughs> Diğer taraftan birisi anlatıyor. Dış ses.
Fark etmişsindir abi, çift sim kart destekliyor. Bence önemli özelliklerinden biri.
Güzel.
Çünkü bu segmentte artık hani böyle bir baba figürü vardır ya, ben çift sim kartlı telefon istiyorum. Hani ve çok para harcamak istemiyorum. Hani sanki böyle ona yönelik bir telefonmuş gibi ama çift sim kartın sadece birini 4G veya 3G için, şu an 4G yok Türkiye'de de şu anlık 3G için kullanabiliyorsanız, olduğu zaman ikinci sim kart bölümünü de 2G olarak kullanabiliyorsunuz.
Hı hı. Olacak. Belki gün gelirse bir gün gelecek neredeyse. Ama bu şeyde bile mesela Sony'nin Dual'larında bile öyle.
Tabii tabii. Asus çözdü işte bunu yeni modellerinde. İki tarafta da işte 3G falan kullanabiliyorsun.
Onun dışında microSD kart desteği var. Tasarım tarafında 3 farklı renk seçeneği var.
Evet, onu da burada gördüm.
Bizdeki beyaz modeli aynen istersen hani arka kapağı alıp aynen öyle.
Renk seçeneği derken arka kapak seçeneği. Çok büyütmeyelim çünkü ön taraf bildiğim kadarıyla yani standart paket geliyor.
Bir siyah bir de sarı var ama sarı Türkiye'de yok gördüğüm kadarıyla. Sadece siyah ve beyaz modeller ülkemize satışa çıkmış. Sarı gelir mi bilmiyorum. Şu anlık sadece bunlar var. Şey olarak zaten arka kapak plastik olduğu için genel malzeme yapısı plastik. Biraz böyle dikdörtgenimsi bir yapıda, daha o yüzden büyük görünüyor diğer 5.5 inçlik akıllı telefonlara göre.
Ya evet, bu arada bayağı keskin köşeli ve hani
Aynen. Tek elde kullanmak biraz kolay değil büyük bir telefon olduğu için.
gerçi ellerim benim büyük değil. Tek elle zor.
Ama hafif, mesela 140 gram. Mesela aynı 5.5 inçlik boyutta Zenfone 2 var. 170 gram.
Ama şimdi beni de plastikten yapsam ben de bayağı bir hafiflerim tahminen, değil mi?
Öyle ama mesela Zenfone 2 de plastik. Niye öyle diyorsun?
Artık o zaman ne fark var bunun?
Ya işte o tasarım, yani üretim aşaması ya da işte içindeki,
Acaba camlar, onlar bunlar. Aklıma onlar geliyor.
evet yani hani ama hafiflik konusunda iyi bir phablete göre 140 gram normal. Kalınlığı 8 milim, o da normal. Onun dışında tasarım tarafında söyleyebileceğim farklı bana gelen micro USB girişi altta değil üstte, kulaklık girişi 3.5 milim jack girişinin hemen yanında.
Ben bunu bayağı garipsedim.
Evet yani ben de aradım şarj edecekken bulamadım, 2 saat üstteymiş.
Micro USB girişi.
Garip.
Ben şeyi de garipsiyorum mesela Note 5'te de aşağıda kulaklık girişi Apple gibi. Aa yok.
<laughs> El yukarı gidiyor.
Yok. Yok yani böyle yaptım. Nasıl yani dedim, sonra aşağı baktım. Ya şey peki şimdi gayet ekonomik mi yani bir telefon ve hani operatör telefonlarına neredeyse altında fiyatı var.
Tabii ekonomik. Hı hı.
Performans olarak bundan bir şey bekleyelim mi? Beklemeli miyiz?
Abi beklemeliyiz çünkü içerisinde 8 çekirdekli MediaTek'in MT6752M işlemcisi var. Bu işlemci 1.5 GHz saatinde çalışıyor. 2 GB RAM var. Grafik birimi olarak Mali T760 MP2 grafik işlemcisi var.
Hiç fena değil.
720p'de olunca ekran, mesela işte Real Racing 3 oynadım. Hani en ufak bir kasma bile yok. Performans tarafında kullanıcılar hani bu fiyata gayet iyi sonuçlar alacaklardır. Telefonun donanım bileşenleri tarafındaki problemi 8 GB'lık bir dahili depolama alanı var.
Yani yok gibi bir şey.
İşletim sisteminden ayrılan kısım böyle 2 GB, 3 GB'lar seviyesinde olduğu için aynen öyle bir sıkıntı var.
M4 Aqua'daki yaşanan sıkıntılar.
Allah'tan hani microSD kart desteği var ki kullanmaya devam edebiliyorsun telefonu.
Yok zaten orada yani telefon açıp biz zaten firma merkezine Çince mesela söylüyoruz öyle durumlarda.
Zaten
Hani ne yaptınız yani onların anlayacağı diye ne yaptınız oğlum siz manyak mısınız diyoruz.
ya bu telefonu aldığınızda bir microSD kartı da yanında hemen sepete koymanız lazım. Başka türlü kullanamazsınız çünkü.
Homer Simpson nereden geliyor?
Onu ben koydum.
Sen koydun değil mi?
Ya kendi wallpaper'larını ben beğenmiyorum şeyin, Lenovo'nun. Kendi arayüzdeki ikonları da beğenmiyorum.
Panikleyen bir Homer var burada.
Bak mesela bunda daha güzel görünüyor ekran.
Bu şeye benzemiyor mu ya? Bu ikonların tasarımları, kendisine özel ikonun tasarımları ben şeye benzettim.
Hı hı.
Meizu'ya benzettim biraz ama Meizu daha sade.
Abi Meizu daha güzel ya bunda. Evet yani bu olmamış. Bir de şey bu ilk geldiği şeyi değil, teması değil. İçinde tema mağazası var bak hemen şurada.
Hı hı. Hı hı.
Oradan değiştirebiliyorsun. Ben ilk gelen arayüzü beğenmediğim için buna değiştirdim. Normal tema mağazasından kolayca indirip arayüzü değiştirebiliyorsunuz.
Anladım.
O hoş bir özellik. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Telefonun dahili depolama alanı 8 GB olunca Lenovo'nun kendi arayüzünde normalde işte bir security isminde bir antivirüs yazılımıyla falan da geliyor. Bu sefer koymamışlar onları çünkü kaldırılamıyor onlar.
Hı hı. Ya ben olsam ben de koymam.
Hani iyice yerden
Bu arada şey mesela ön kameranın sıkıntılarından bir tanesi de şu.
çek de abi.
Mesela 4'e 3 çekiyor ve çok dar açı çekiyor.
Hı hı. Ya kamera bu telefonun bence en noksan taraflarından biri.
Yani nesil olarak o kadar geri ki yani şöyle söyleyeyim size, normalde nedir?
Hı hı.
Hani bir S4, yani Galaxy S4 ne zaman çıktı? O zamanlardan sonra şeyler başladı işte.
2 yıl mı oluyor?
Ön kameranın açıları bayağı bir genişlemeye başladı. Yani selfie akımı o zaman tekabül ediyor.
Aynen.
2004'ün hemen öncesi, yani 2013'ün sonları diyeyim ben size. Eylül'de sanırım şey çıktı. S4 çıkmıştı, Galaxy S4.
Hı hı.
Yani ürünle hatırlıyorum adım adım. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Bu ön kamera o kadar eski ki hiç geniş açıya kasmamışlar. 4'e 3 daracık bir çekim şeysi var.
Hı hı.
Hani şimdi de bu kısım var.
Aslında kalite olarak bu fiyat segmenti için güzel çekiyor ama dediğinde haklısın abi.
O güzel çekiyor ama dar. Yani tamam ben zor sığıyorum da Kerem de yanına en fazla bir kişi sığdırabilir. Böyle bayağı bir elinizin kolunuz uzun olması lazım. El uzunun gerçi deyim anlamı kötü ama yapacak bir şey yok.
Arka kamerada işte 8 megapiksel olunca çok bir şey beklemeyin. Yani çok ciddi iyi fotoğraflar çekmeyi beklemeyin. Sadece fiyat segmentini düşündüğümüzde hani günü kurtaracak çok ciddi bir beklentiniz yoksa hani sizi çok çok üzmeyecek bir arka kamera var. Ama işte hani kalitesi falan çok iyi değil.
Şey standart bu arada, hani ucuz telefonlar gibi, hani az önce şey cihazı yeniden başlattım zaten hani biz anlatırken.
Hı hı.
Şey hani kamerayı sıfırdan başlattığın zaman böyle bir merhaba ben ucuzdum, ben bekledim, ben ha kamera geldi falan gibi oluyor.
Kamera. <laughs> Aynen.
Böyle hani ani bir şey yakalamak istiyorsanız o da biraz sizi zorlayabilir.
Yok. Yok zaten şey de o odaklama hızı ve çekim hızı konusunda da çok çok ileri seviyede değil doğal olarak.
Evet, iki nesil önce yani, değil mi? O çok yanlış olmadı.
Aynen. Abi ekran işte 5.5 inç IPS 720p HD çözünürlük. Bence ekranın işte parlaklığı olsun, renklerin görüntülenmesi olsun. Hani fiyat segmentine göre gayet iyi. Tabii hani böyle ekranı açınca o keskinliğe bak falan demiyorsun ama gayet yeterli. Yani bu fiyat segmenti için kimseyi üzmeyecek. Biraz burada tabii ışık olduğu için parlaklık sana düşük geldi değil mi?
Yani ben şey için baktım biraz da hani yani güneşte biraz zorlanabilirsiniz. Bir de şey var, görüntüleme açısına baksana.
Sıkıntı olabilir evet.
Yani çok iyi değil.
Yani IPS çok iyi bir IPS değil.
Aynen IPS de biraz hani bunlar bizim depoda kaldı. Hani bu <laughs> makinede kullandık gibi bir şey var. Hani tabi burada karşılaştığım şey sakın düşünmeyin. Hani en tepe modeller değil ama hani Şimdi Sony'nin, Samsung'un da ucuz modelleri var.
Normal. Hı hı.
AMOLED gerçi kıyaslanabilir bir şey değil. Ayrı onda görüntüleme açısı zaten neredeyse 180 ama şey yani hani düşük ışıkta sizi, güneşte sizi biraz üzebilir. Bir de görüntüleme açısı yani renkler çok fazla değişiyor tek şeyden baktığınız zaman.
Aynen. Ama karşıdan bakınca hani güzel ekran fiyatına göre.
Fena değil tabii canım, kullanılabilir.
Son olarak bataryadan bahsedelim. Batarya beni
2009 miliamperlik bir batarya. Az önce çıkardığım batarya öyle bir şeyin üzerine öyle yazıyordu.
aynen öyle şaşırtan yönlerden biri. Çünkü hani biz hep konuşuyoruz ya, ben işte yeni mezun M2 Note'da da onu söyledim. MediaTek olunca batarya performansı biraz şey oluyor.
Biraz mı?
Yani işte hadi ben onu şey yapıyorum, kibarlaştırıyorum.
Çok kibarsın.
Biraz sıkıntı oluyor. Ama herhalde 720p'den mi, ona mı vurmak lazım bilemiyorum. İyi gidiyor. Yani bir günü falan geçecektir kullanıcılar gördüğüm kadarıyla.
Mesela M5 beni bayağı üzdü. Mesela X10, Helio X10 gibi yani yeni bir cihaz olmasına rağmen hani MediaTek'in bütün sıkıntıları orada görmüştük.
Helio X10.
Sen burada bunu görmedim diyorsan herhalde tamamen 720 olabilir.
Aynen, bir daha iyi bataryası. Büyük ihtimalle 720p çözünürlükten dolayı. Abi istersen sonuca geçelim. Fiyatı 700 liralık bir akıllı telefondan bahsediyoruz.
A101'siz.
Aynen 650 falan değil, direkt 700'den konuşalım.
Tamam. Benim gördüğüm oymuş demek ki.
699'dan konuşalım.
Tamam, 699'dan konuşuyorum. 1 lirada kalmasın orada.
Ya bence Lenovo A7000'in en büyük handikapı General Mobile 4G gibi aynı fiyat segmentinde ve özellikleri daha iyi bir rakibi olması.
Ve bu arada Android One var değil mi orada?
Evet, yani şu an Marshmallow gelecek falan telefona.
Vay arkadaş, biz böyle hala bekleyelim.
Bu arada bu 5.0'la çıkıyor. Onu da şey yapalım. Giriş seviyesi için iyi. Lollipop'la geliyor.
Tamam yani 5.1, 5.1.1 gelmiyor diye eleştirmeyeceğim ama yani vay be.
Yok 5.0. Yok 5.0'la geliyor.
Hiç fena değil.
Yani General Mobile 4G'den başka çok ciddi bir rakibi yok. Benzer hep özellikle benim baktığım kadarıyla. Gördüğüm kadarıyla şimdi çift sim kart destekli olması birçok kullanıcıya hitap edebilir. Çünkü öyle bir insan tipi var. Yani ben çift sim kartlı bir telefon istiyorum, ucuz bir telefon istiyorum fiyat olarak ve aldığım zaman da performansı işte günlük işlerimde beni üzmeyecek bir telefon istiyorum diyen insanlara uygun olabilir. Ha, tabii ki eksileri var, işte 8 GB'lık dahili depolama alanı bir eksi.
Üzücü.
Kamera biraz üzücü çünkü daha iyi rakipleri var.
Ön kamera daha üzücü.
<laughs>
Az önce test ettik. Gerçi videonun içinde gömer arkadaşlar tahminen.
Ha bu arada şeyi söylemeyi unuttuk ya, ben onu,
Benim sakalımla böyle muhteşem bir saat.
o önemli yani Lenovo çok önemsiyor. Dolby'nin Atmos teknolojisini kullanan dünyanın ilk telefonu diye lanse edildi. Lenovo da buna şöyle söylüyor. Eğer iyi bir kulaklıkla müzik dinlerseniz Lenovo A7000'in ses kalitesi iyi diyor. Hani bu seviyede bir
Onu osiloskop haricinde anlayabilecek dünyada o kadar az insan var ki o yüzden yani boşuna masraf yapmışsınız diyebilirim kendilerine bana sorarlarsa da.
hani bu mesela öne çıkarttıkları <laughs> böyle de bir özellikleri var. Sen ne düşünüyorsun abi?
Ya fiyat güzel ama şey sıkıntısı var dediğim gibi hani bak şimdi amiral gemisinde bu kapağı koy zaman laf yiyorsun, bunu da yemezsin değil mi?
Hı hı, yok.
Ama diğer taraftan da abi yani genel olarak malzeme kalitesi hani mesela kullanıcının çok sevmediği ekranın içeride olması, çizilmemesi için çok güzel ama zaten böyle bir telefonun varsa
Hı hı. Bir koruma yok bu arada ekranda. Corning Gorilla Glass gibi hiçbir şey yok.
gerek yok zaten. Zaten minimuma inmişsin yani yapabileceğin bir şey yok aynen.
Yani bütçeyi çok şey yapmamak için. Ama mesela işte General Mobile aynı fiyat onda var.
2 mi var, 3 mü var ama var. Bilmiyorum. Hani
3'tür tahminen de çünkü 3-3,5 senedir falan var bildiğim kadarıyla.
3 aynen.
Ama diğer taraftan zaten senin beklentin bellidir bu telefonu satın alırken. Ama şöyle bir şey var. Hani operatör telefonlarına bir alternatif mi? Evet. İyi bir alternatif mi? Onu bir düşünürüz.
Ama 200 lira var abi. Ben mesela yeni fiyatlara baktım.
Yeni bir zamlan değil mi hepsi?
T60 900 lira olmuş.
Ya vermem.
Şimdi yani bu segmentte bir telefon alacak insan için 200 lira öyle amiral gemilerindeki gibi olmuyor. Yani 200 lira çok önemli bir fark oluyor.
Ufak ufak.
Benim görüşüm hani çift sim kart mutlaka isterim. Ben işte günlük aramalarımı yaparken ya da işte telefonda gezerken falan beni sıkmasın, kasmasın diyen insanlar için alınabilecek bir seçenek.
Çift sim kart bu arada gayet güzel bir şey. Çünkü mesela şöyle bir şey var.
Çok ihtiyaç duyuluyor.
Senin normal GSM hattındaki vergiler çok daha yüksek olduğu için oradaki data da pahalı ama data hattının datası daha ucuz.
Hı hı.
Data hattının genel ücreti çok daha ucuza geliyor.
Öyle kullanırım diyorsun.
Ve kullanıyorum da yani çift sim kartlı telefon bulduğum zaman kullanıyorum.
Aynen.
Gerekiyor çünkü yani 5 GB yetmiyor.
Yok bir de yani ilginç, Türkiye'de çok ciddi bir çift sim kart istiyorum ben diyen bir tüketici kitlesi var.
Sürekli neşriyat
Onlara da çok fazla hani şey yok açıkçası. Seçenek dar.
getirmiyorlar.
Çünkü mesela yurt dışında çift sim kartlı olan buraya biri kapalı geliyor falan.
Aynen.
O yüzden hani böyle çift sim kartı ciddi çalışan telefonlar isteniyor.
Amiral gemisini bile çift sim kartlı yapan bir firma var. Sony.
Dual modelleriyle.
Aynen ve bütün mesela ben EMEA şeyini de takip ediyorum adamların. Orada Arapça ve İngilizce paylaşılıyor bütün şeyler, yeni telefonlar.
Hı hı.
Hani dual olmayanları paylaşmıyorlar zaten. Hepsi dual olarak paylaşılıyor <laughs> orada. Ki o coğrafyanın da özelliği olmuş.
Ama Türkiye'de yok.
Türkiye'deki sıkıntı ne peki?
Ve <laughs> aynen.
İnceleme videosu nereye gitti? Hayır, operatör baskısı.
Aynen.
Çünkü operatörler taksitler sınandıktan sonra ciddi bir satış kanalı. O yüzden hani retail dışında bir şey satacak. Yani atıyorum Teknosa'dır, Vatan'dır, Bimeks'tir dışında bir şey satmak istiyorsan sen operatörle şeyle kontratla satmak istiyorsan çift sim kartı diyorlar yani.
Hı hı.
İşin o diğer gerçeği de bu maalesef. Ama bu tür modeller hani şey olduğu için hani gayet ekonomik ve o özellikle birden fazla hat kullanarak iyice ekonomi yapmak zorunda kalan insanlara hitap ettiği için burada öyle bir şey yok.
Aynen.
Zaten bunları zaten şeyde satıyorlar hani. Doğrudan hani mağazalarda veya elektronik mağazalarda satıyorlar.
Abi A101'de var işte televizyonda reklamı dönüyor falan.
Aynen. Ben görüyordum da içinde yoktu.
O bu.
Hani telefonu göremiyordum. Başka bir tablet var sanıyordum.
Hı.
Buymuş demek ki.
Yok ben işte dün televizyonda reklamını görünce
<laughs> A7000 buymuş. Ben tablet sanıyordum. Satılıyor yani, yok. Etiketi var, kendisi yok.
artık dedim hemen video çekelim çünkü büyük ihtimalle insanlar da hani arıyordur A7000 nasıl bir telefon falan diye.
Soracaklardır aynen.
Aynen artısıyla eksisiyle anlattık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.